Selamlar YouTube. Ee, ben Namı Değer Furkan Er. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ee, bugün ne çekiyoruz? Gene güzel bir video ile sizlerle birlikteyim. Ramazan'da yarışma hazırlığı olur mu? Prep yapılır mı? Nasıl yapabilirsiniz? Veyahut da Ramazan'la ilgili çok arıyorlar. Abi çok kilo verdim. Kaslarım gider mi falan. Bunlarla ilgili güzel bir video olacak. Aynı zamanda kendim yarışmaya hazırlanıyorum. Şu an yirmi beş güne yakın bir süremiz var. Ramazan'dan sonra yirmi üç günümüz falan, yirmi günümüz falan kalıyor. Neler yiyorum, neler içiyorum sizlere bunları göstereceğim. İdmanımı nasıl yapıyorum ve Ramazan formu bozacak bir süreç değil. İnsanlar bahanelerinin arkasına saklanıyor, yatıyor. Ama istediğin şeyi, mevzu, kalori mevzusu, yani iftarla sahur arası istediğin kalorileri alıp formda kalabilirsin. İstersen bulk da yapabilirsin, istersen definasyonda. Ee, şu an iftarı bekliyoruz. Bir saat var. Kardiyomu yapacağım. Ee, iftara bir saat kala bir saat kardiyo yapmaya çalışıyorum. Bazen de bölüyorum. Yarım saat bir de sahur öncesi yapıyorum. Bu şekilde Aylin de yemeğimi pişirecek iftarıma. Güzel çekimler bekliyorum sana o sahnelerden. Efsane bir karışımımız var. Karbonat biraz düşmeye başladı. Gerçi değişiyor yani. üç günlük bir düşük karp attı koç. Bugün düşük karp yiyoruz. Yarın gene form kontrol var. Tarzı o hep değiştiriyor. Evet, Ramazan'da yarışma hazırlığı olur mu? Evet olur. Yaptık. Oluyor. İzleyin. Normalde Ramazan'da Formula bir izleyerek, e, kardiyoya sarmıştım Netflix'te. Ama şu an efsane bir film yakaladım. Yarısındayım. Bugün onunla devam. Ve iftara bir saat kala yapılabilecek en güzel aktivite güzel film eşliğinde kardiyo. Vakit çok hızlı geçiyor. Deneyin arkadaşlar.
Hazır mıyız? Eline sağlık. Böyle sanki yedi kilo karbonat varmış gibi yüzde doksanı sebze galiba.
Gösterdim hepsini.
Arkadaşlar son beş dakikamız kaldı. Hepimizin Allah tuttuğu oruçları kabul etsin. Tutamayan, tutan herkesin günahlarını affetsin.
Tuzunu yağını ekstra koydum, onları söyle istersen.
Tuz ve yağımız var. on gram da şunu şöyle döküyorsun abi. Abicim tuzumuz da Ramazan'da daha çok, normalde o kadar tuz tartmam ama Ramazan'da eksik alabilirim diye tartma kararı aldım. Kramp sorunları yaşamayayım diye. Ne istersin?
Toplam kaç gram?
Onu söylemedin mi sen? Sen, <laughs> sen söyle bile.
Hayır, yedi gram. Ve tek bir öğün için değil, bütün öğünlerin için.
Evet. Toplamı o. Şimdi bizim beş öğünümüz var iftarla sahur arası. Normal zamanda altı öğün yapıyordum. Ramazan'da bildiğiniz süre, süre biraz kısıtlı olduğu için beş öğün yapıyoruz. Ee, şimdi öğünümüzü yapıyoruz. Vitaminleri kullandığım vitaminler de omega üç, iftarda multi, multimen, ayrı vitamin C. Ayrıca bromelain var ama o bitmiş. Bir de K iki ve D üç var, ikisi de bitmiş. Ofisten Alede de getirsinler. Yarın uğrarım ya da ben uğrayıp almam lazım zaten. Yarın uğrayacağım. Hadi sen de getir yemeğini. Son iki dakika. İftar sonrası kısıtlı bir vakit olduğu için salonlar kapanmadan hızlıca idmana doğru harekete geçiyoruz. Orada kahvemizi de içeriz hızlıca. Şiva kapı açılacağını anladı. See you, görüşürüz. Kayıttayız. Geldik. Kahvemi içtim Doğan'ı beklerken. Doğan kahve içmiyor. Ee, idmana gireceğiz. Ama idmandan küçük böyle görseller, bu videonun konsepti ee, Ramazan'da beslenme üzerine olduğu için güzel küçük bir formu gösteririz. Doğan şimdi bize karışımımızı hazırlayacak. Ver kanka. Kaan o evde kalmış.
Ölçe.
<laughs> Kapağı koy direkt. Sivit'in de yakıyor ha. Onu sen şatla kanka. Bana da bir tane koy. O içeride de bir varmış. <laughs>
Çok iyi. Hayır böyle içtiğinde kanın.
Tad olarak <laughs> tad olarak iddia etmiyoruz en iyisi olduğunu ama etki olarak bunu gömüyorum arkadaşlar. İdmanda görüşürüz. Bir şey diyor musun bro?
Görüşürüz.
Onu çakma, onu ben içeceğim.
Tamam gel al.
<laughs>
Çıkar mı?
Bas. İçinden geçersin. İdman biter. Eve geçiyoruz. Mükemmel bir öğün. Çok soruyorsunuz. Şimdi size bir pirinç unu da afiyet ol tarifi çekiyorum. Afiyetle yiyoruz. Bam!
Geldik eve. İdman sonrası öğünümü hazırlıyorum. Instagram'da çok soruyorsunuz. Tarifini çekeyim dedim. Ee, yüz gram pirinç unu buzlu kullanıyorum. Bu ara favorim. Latte ve muz benim favorim. elli gram e, izole proteinimiz var. yüz gram pirinç unumuz. Bunun üzerine sos yapacağım. Şimdi altını açıyoruz. Başta en yüksek ateşte açıyoruz. Göz kararı böyle bir su koyuyorum. Biraz yüksek ateşte bekletiyoruz. Çok hafif kaynamaya başlayınca altını kısıp karıştırmaya devam ediyoruz. Çok basit. Bayılacaksınız ama puding kıvamında. Puding yiyorum gibi hissediyorsunuz ama sağlıklı bir öğün. Biraz sürecek burada <laughs> kamerayı kapayacağız. Sonra kıvamı göstereyim. Yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Kaynamaya başlayınca altını beş alacağım. Karıştıracağım. Kıvamı gösteririm. Evet arkadaşlar, istediğimiz kıvama geldi. Ben biraz katı seviyorum. Daha sıvıyken de alabilirsiniz. Benim kıvam bu. Altını kapıyoruz. Çok basit. Buradan hepsini alacağım. Tabağa koyacağım. Bir daha akşam çekeriz. Ziyan etmemek için sıfırlıyorum. Çok az suyla protein tozu yapıyoruz. Biraz suyu fazla kaçtığı için ben bir otuz saniye mikrodalgaya attım. Normalde daha katı kıvamda oluyor. Bunu atıyoruz. Üstüne de yarım muz. Konu kapanır. İdman sonu dört yüz miligram, yani iki tablet alfa lipoik asitte glutamin ağzıma atıp dikliyorum. Öğünümü yemeye başlıyorum. Bismillah. Yani burada yüz gram pirinç unu ve elli gram izole ve yarım muz var. Bana afiyet olsun. Ha, C vitamini ve e, N A C altı yüz. Üçüncü öğünümüze geldik. Üçüncü öğünde elli gram pirinç yerine pirinç taneli pirinç patlağı tercih ettim, daha fitol. iki yüz gram tavuk göğsü, on gram zeytinyağı ve ailenin tarttığı günlük tuzumuzdan kafamıza göre serpiştirmece. Bu şekilde üçüncü öğünde bitiriyoruz. Normalde bazen bir kardiyo yapıyorum. Ee, iftar öncesi çok vakit olmadığı için yarım saat kardiyo yapabilmiştim. Şimdi bir yarım saat kardiyo ve karın yapacağız. Bunun üstüne bir kahve daha içeceğim. Ramazan'da <laughs> uyarıcılarlayız. Sürekli bir kahve tüketimimiz var. Havada soğuk olması çıkıp dışarıda içiyorduk. Termoslarımıza koyup çıkar mıyız?
Çıkarız belki.
Bakalım.
Arkadaşlar kahvede çok seçiciyimdir biliyorsunuz. Dafiton markamız için de kahve çıkartmaya çalışıyoruz ama yaklaş e, çok detaycı olduğum için sizin için en doğru aromayı seçmeye çalışıyorum. Mesela bin yüz metrede yetişmiş, hangi ağaçların yanında yetişmiş, ondan sonra nasıl yıkanmış, hepsi önemli. En iyi tadı bulduğum an iki üç farklı yöreye, yani mesela atıyorum Kolombiya'nın belli bir yerinde yetişen, atıyorum Endonezya'nın belli bir yerinde yetişen en iyi üç dört tane aromayı bulup sizler için çıkartacağım. Ama karar veremedim hala. Daha çok deneyeceğim. Tat var. Evet, kahvemizi yapalım. Çok konuştum. Şu kokuya bitiyorum.
Bu kokuyu.
Hayattaki en güzel koku bu. Üstüme parfüm yok kahve.
Zaten çikolatalı deodorant kullanma.
Kurabiyeli. Kurabiyeli kullanıyorum, çikolatalı değil. Kahvemiz hazırlanıyor.
Onları yere atmayaydın iyiydi.
Ne? Yere atmadım ki, böyle yaptım. Sonra buraya geri attım. Şimdi bunları kaldır. Beklemede kalın, kahve neymiş siz de öğreneceksiniz. Evet, kahvelerimizi aldık. Güzel bir kahve içeceğiz. Ben kardiyo yapacağım. Aylin eve dönecek.
Evet.
Quick Prep. Bu termoslara bayıldım. Linkini aşağı bırakacağım. Dördüncü öğünümüz. Ötekinde taneli pirinç patlaydı. Bunda direkt rice cake. Ee, elli gram rice cake. iki yüz gram tavuk göğsü. on gram gene zeytinyağı. Bundan pirinçtense bunlar beni böyle daha bir tok tutuyor gibi hissettiğim için bunu yiyorum. Bunların hepsinin linkini aşağı bırakalım. Unutmayalım. Şiva bir dur be kardeşim. Bu şekilde. Afiyet olsun bize. Sahurda görüşürüz. Fırlamalık yapıyor değil mi?
Ne yapıyorsun? Her şeyi bozdun Şiva.
Arkadaşlar şimdi sahur menümüz üç yüz gram yumurta beyazı. Bir tane tam yumurta var. Bununla bir tatlı böyle muffin gibi şeyler yapacağız. Bu tuzlu olacak. Ee, bir de tatlısını yapacağız bunun. Yani onu da yulafla, elli gram yulafla kakao tozu ve e, Oreo'lu tatlandırıcımızı atacağız. Başlıyorum. Şimdi bunları buna bölüp mikrodalgaya atıyoruz. Evinize bir pirinç e, şeyi alın. Tavası. Bir de mikroda, mikrodalga diyorum. Airfry, gerisinin hiçbir önemi yok. Tavuğu, eti, her şeyi airfry'de yapıyorum. Pirinç dışında.
Airfryer olmayanlar bunu yapamıyor mu?
Tavada, bunu tavada yaptığım gibi de yapabilirim. Genelde tavada yapıyorum. Bugün havacı olsun diye bunu Aylin yeni almış. <laughs> Deniyoruz. elli gram yulafını koyacağım sonra değil mi? Ne ayarını açıyoruz?
Kek aç bence.
otuz dakika.
Tamam, indir. on dakika yap bakalım, olur bence on dakikada.
Şimdi şeye gel buraya. Buraya dönüyoruz. Burada da kalan yumurtamıza elli gram yulaf attım. Biraz kakao attım. Ee, şekersiz kakao tozu. Tüm marketlerde bulabilirsiniz. Oreo'lu tatlandırıcı. Biraz su ekliyoruz. Yumurta çok olduğunda su eklemiyorum. Evet, kaynar su eklemeyecektim. <laughs> Bu kaynarmış. Bunu çırpıp tavayı kızgın bir tavada beş dakika on dakika iki tarafını da pişirip tatlı niyetine gömüyoruz. Biraz da bu tarafa pişsin. Sahur menümüz, bakmayın böyle havalı cıvalı durduğuna. Toplamda üç yüz gram yumurta beyazı, bir tam yumurta, elli gram yulaf, brokolili yaptık bunu. Yeşillikler, C vitamini, omega üç bromelain. Kapanış.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bunu hiçbir zaman söylemem, söyleyeyim. Ee, süreç böyle. Ee, bir hedefiniz varsa onun peşinden koşun. Bahanelere sığınmayın. Ee, bu sürece kadar ben yarışma hayatımda çok zorlu süreçlerden geçtim. İlk şampiyonluklarımda final sınavları oluyordu. Üniversitede. Ona rağmen gidip Avrupa şampiyonu oldum. Yani her şey kafada bitiyor. İnsan kafada işi zorlaştırır, yoksa beynin inandıktan sonra insan vücudu her şeyi başarabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tadım testi yapalım. Açıkçası güzel, tavada yaptığımızın aynısı. <laughs> Uğraşmaya değmez. Havacı için güzel.